Bugün sekiz Aralık Çarşamba, A bir Capital'den herkese günaydın. Piyasalar Cuma günü yayınlanacak A B D tüfe verilerine odaklanmış durumda ve yüksek bir baskının politika yapıcıları salgının başlangıcından bu yana hisse senedi fiyatlarının altına bir taban koyan Fed'in devasa tahvil alım programının daralmasını hızlandırmaya yöneltmesi muhtemel. Dolayısıyla Cuma günkü A B D verileri yüksek enflasyonun sabit veya kalıcı göründüğünü gösterirse yardım rallisi oldukça kısa ömürlü olabilir ve Noel tatili bir hafta öncesinden gelebilir. Bu sabah manşete baktığımızda Fitch, Türkiye ekonomisi için iki bin yirmi bir büyüme tahminini yüzde dokuz nokta ikiden yüzde on nokta beşe çıkarırken Scope Ratings ise yüzde sekizden yüzde on nokta sekize yükseltti. Fitch, Türkiye için iki bin yirmi bir yıl sonu enflasyon tahminini de yüzde on yedi nokta ikiden yüzde yirmi beşe çıkardı. BIST yüz endeksinde ralli hareketi yüksek işlem hacminin desteğiyle hız kesmeden sürüyor. iki bin on iki yılından başlayan çok uzun vadeli bir trendin üst bandının da aşılmış olması trendin gücünü gösteriyor. Teknik göstergelerde ise aşırı alım seviyelerinde olmasına rağmen şimdilik bir bozulma görmüyoruz. Gün içi hareketlerde iki bin seviyesini ilk direnç noktası olarak verebiliriz. Psikolojik eşik olan bu seviyenin kırılması sonrasında ise iki bin yirmi beş ve iki bin yüz otuz bir seviyeleri sırasıyla kısa vadeli üst dirençler olarak takip edilebilir. bin dokuz yüz elli dört seviyesi ise gün içi ilk destek olarak verebiliriz. Dolar T L için baktığımızda ise sabah saatlerinde ajanslara Katar Dışişleri Bakanlığı'nın açıklanmasında iki ülkenin Merkez Bankası ve Katar Merkez Bankası arasındaki T L Katar Riyali takas anlaşmasının uzatılması ve tadil edilmesi mutabakatının imzalanmasını memnuniyetle karşıladığı ifade edildiği haberi geldi. Katar ve Türkiye aralarındaki swap imkanının büyüklüğü geçen yıl beş milyar dolardan on beş milyar dolara çıkarmıştı. Çin'le de altı milyar dolarlık swap anlaşması bulunan Türkiye, Birleşik Arap Emirlikleri ve Güney Kore ile de bu konuda görüşmeler yürütüyor. Bugünün gündemine baktığımızda Cumhurbaşkanlığı Kabinesi bugün saat on beşte toplanacak. Toplantıda asgari ücret, stokçulukla mücadele, Covid on dokuz salgınında gelinen durum ve iç ve dış gelişmeler ele alınacak. Toplantının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamalarda bulunacak. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.